Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde basit bir elektrik devresinde hangi elemanlar bulunabilir? Bununla alakalı sizlerle ne yapacağız? Dersimizi işleyeceğiz. Evet gençler, ilk olarak basit bir elektrik devresinde pil yatağı bulunur gençler. Pil yatağı nedir? Pillerin yerleştirildiği yerdir. Pilleri buraya takarken gençler artı ve eksi işaretlerine dikkat ederek ne yapmalıyız? Takmalıyız. Unutmuyoruz. Pil yatağı pillerin yerleştirildiği yer. Bir diğer devre elemanımız pildir. Pil devreye elektrik enerjisi sağlayan devre elemanıdır arkadaşlar. Yani devreye enerji sağlar. Artı ve eksi kutbu vardır. Buna dikkat edeceğiz. İşte bu devreye elektrik sağlayan, enerji sağlayan bu elemanı pil yatağı denilen noktaya ne yapıyoruz? Yerleştirerek devreyi tamamlıyoruz. Bir diğer elemanımız ise duy. Ampullerin yerleştirildiği yerdir arkadaşlar. Ucuna bağlantı kablosu takılır ve elektrik enerjisi ampule ulaştırılır. Yani duy elektrik devresinde ampullerin yerleştirildiği noktadır arkadaşlar. Bir diğer elemanımız ampul. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çeviren hem ısı hem de ışık kaynağı olan elemandır, unutmuyoruz. Bir diğer elemanımız bağlantı kablosu. Elektrik akımının ilerlediği iletken teldir. Genellikle bakır teller kullanılır arkadaşlar. Dışı yalıtkan, elektriği iletmeyen bir madde olan plastik ile kaplıdır. Böylece elektrik çarpmasından korunur. Yani arkadaşlar pil yatağı, pil pil yatağına yerleştirilir. Ampul duya yerleştirilir ve bunlar birbirlerine bağlantı kablosu yoluyla ne yapılır? Bağlanır arkadaşlar. Ve bu bağlantı kablosunun iletken bir maddeden olması gerekir. Çünkü amaç pilden devreye yayılan elektrik enerjisini ampul ve diğer devre elemanlarına ne yapmaktır? Aktarmaktır. Bu şekilde ne yapılır arkadaşlar? Devre tamamlanır. Evet gençler, son devre elemanımız ise anahtar. Anahtar ise devrede elektrik geçişini kontrol eden elemandır. Kapalı konumdayken devre çalışır, açıkken çalışmaz. Yani arkadaşlar şöyle bir tekrar etmemiz gerekirse eğer basit bir elektrik devresinde öncelikle pil yatağı vardır. Pilin yerleştirildiği yer. Daha sonra pil vardır. Elektrik enerjisi sağlayan devreye. Daha sonra duy, ampulün yerleştirildiği yer. Daha sonra ampul, elektrik enerjisini ışığa çeviren nokta. Bağlantı kablosu bunların tamamını birbirine bağlayan, anahtar ise elektrik enerjisini kontrol eden, açıp kapatmamıza yardımcı olan elemandır arkadaşlar. Evet gençler, devrede ampuller farklı şekillerde bağlanabilir. Bu şekilde farklı şekilde bağlandıkça ampullerin parlaklıklarında da değişiklikler olabilir gençler. Ampuller farklı kablolarla alt alta bağlandığında daha parlak ışık verir. Yani gençler bakın, Bağlantı kablosu görüyorsunuz. Şunlar ampullerimiz. Tabii ki bu devrenin tamamı değil. Burada ne olacak? Pil olacak devamında şu an çizmediğim. Ama şu noktada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde alt alta bağlanırsa daha parlak ışık veriyor. Ama ampuller yan yana bağlandığında bakın şu şekilde bağlantı kablosuyla yan yana bağlandığında gördüğünüz gibi parlaklık ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Buna dikkat etmeliyiz. Tabii ki diğer bütün elemanların, devre elemanlarının aynı şekilde olduğu düşüncesini unutmayacağız. Aynı şekilde olduğunda bir problem olmaz arkadaşlar. Evet gençler, bugünkü dersimizde elektrik devre elemanlarını tanıdık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.